Nereden yaralısın reis? Üstünde kan yok.
İçimden yaralıyım Yaşar.
Eyvallah reis. Anladım. Seninki de iç kanama. Da Derya ile ne ilgisi var?
Benden bir şeyler saklanmış Yaşar.
Ben dedim Derya'ya. Çok saklayamazsınız dedim.
Sen de biliyorsun yani.
Bilmiyordum. Bu sabah öğrendim. Üstüne de Derya ile konuştum. Yapmayın dedim. Meryem yenge böyle istiyor dedi.
Ne kadar kötüymüş Yaşar.
Kimsesiz kalacağın kadar reis.
Yürü yürü. Yürü çal şu kızın kapısını yürü.
Yaşar.
Ben reise bir şey söylemedim. Ama bu sabah sana dedim. Hızır reis öğrenir dedim.
Merhaba Derya Hanım.
Merhaba.
Müsaitseniz biraz konuşmak isterim.
Buyurun buyurun müsaitim. Öyle geçebilirsiniz.
Ben şurada bekleyeyim. Annem beni görmek istemez.
Annem teyzemlerle gel.
Ha dönmedi yani. İyi bari.
Ne ikram edeyim size?
Gerçeği.
Siz ne kadarını biliyorsunuz?
Sayılı gün dediler.
Hepimizin günü sayılı değil mi?
Derya Hanım anladım. Karıma bir söz vermişsin. Sırdaşı olmuşsun. Buraya kadar eyvallah. Ama ben bütün bu sırra, sırdaşlara rağmen her şeyi öğrendim. Şimdi karımın, yani hayatta en çok sevdiğim insanın ömrüyle, sağlığıyla ilgili her şeyi öğrenmek için geldim karşına. Ya benimle de sırdaş olur her şeyi anlatırsın. Ben de hiçbir şeyi bilmiyormuş gibi davranırım. Ya da buradan kalkıp eve giderim. Senin durmaması için çalıştığın o kalbi kırarım. Seçim senin.
Eşinizin çok ciddi bir kalp sorunu var. Aynı zamanda hamile olduğu için herhangi bir tedavi uygulayamıyoruz. Ve eşiniz bu bebekten vazgeçmeyi reddediyor.
Peki siz doktor olarak buna nasıl izin verebiliyorsunuz? Madem tedavi edilebiliyor, hamilelik buna engel. Sonlandırın bitsin. Karımı tedavi edin.
O bunu istemeden ben böyle bir şey yapamam.
Reis benim anladığım kadarıyla Meryem yenge diyor ki ben hem çocuğumu doğururum hem de yaşarım.
Tam öyle demiyor. Ben bu çocuğu doğuracağım. Kocamın umuda, yaşama tutunabilecek bir sebebe ihtiyacı var. Gerisinde ben olmasam da olur, diyor.
Diyorum ki yenge bir daha böyle bir kalp atağı geçirecek olursa, tabii olmasın inşallah da, olursa Derya bir oldu bittiye mi getirse işi acaba?
Senin gibi oldu bittiye getirebileceğim bir mesleğim yok Yaşar.
Tamam, mühim bir mesleğin var. Hayat kurtarıyorsun. Ama bazen de insanların ölmesine izin veriyorsun. Bu sizin o ettiğiniz yemine uyuyor mu mesela?
Diyelim ki Meryem ikna oldu. Ya da mecbur kaldı. Tedavinin sonucunda hayatı nasıl olacak?
Zor olacak. Ama bununla baş edebilecek kadar güçlü.
Tabii canım. Yıllardır seninle baş ediyor reis. Kalp ne ki?
Benim yüzümden. Yıllardır çekmediği acı, keder, dert kalmadı. Benim hayatım yüzünden.
Tam olarak öyle diyemeyiz. Annesi de aynı rahatsızlıktan vefat etmiş. Muhtemelen genetik.
Peki Derya, sen bir yol göster. Diyelim ki sen Meryem Hanım'ın yerindesin. Karşında da böyle bir reis var. Bu reis ne yapmalı?
Ne yapılması gerektiğini bilmiyorum. Onu en iyi tanıyan sizsiniz. Siz bilebilirsiniz. Ama bu durumda ne yapılmaması gerektiğini çok iyi biliyorum. Sakın ona bebeği aldırsın diye baskı yapmayın. Buna kendi iradesiyle karar versin ki hayata yeniden tutunsun.
Ben buraya gelmedim. Bu konuyu konuşmadık. Hiçbir şeyden de haberim yok. Rahatsız olmayın.
Çay yapayım sana.
Olur.
Ben de kalkayım.
Annem mi geliyormuş?
Evet.
Yaşar, sen olsan ne yapardın?
Seni tehdit ederdim.
Ölmek üzere olan birini nasıl tehdit edebilirsin ki?
Seninle yaşarım, seninle ölürüm demekten daha büyük bir tehdit yoktur.